Herkese merhabalar arkadaşlar. Zeynep'in Renkli Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Daha öncesinde yapmış olduğum bir çalışma arkadaşlar. Motif çalışmıştım. Bu şekilde battaniye, çanta ya da yastık, kırlent yapımı için yapabileceğiniz, çalışabileceğiniz güzel bir motif anlattım. Bu videomda ise bir devam niteliğinde birleştirme kısımlarını da anlatacağım arkadaşlar. Nasıl birleştirme yapmamız gerektiğini. Ama ben yine kısaca size kullandığım ip hakkında bilgi vermek istiyorum. Antibakteriyel bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. Bu ip için ise kullandığım tığım yine bu. Ve ben daha öncesinde yaptığım bu motif videosunu açıklama kısmında link olarak koyacağım. Tıklayarak dilerseniz oradan hemen motif yapımını, daha sonra birleştirme videosunu ve daha sonra da kenarını da anlatacağım. Kenar yapma videosu da çekeceğim inşallah. Üçüne de ulaşabilir ve istediğiniz gibi örgüler yapabilirsiniz. İster battaniye, ister farklı alanlarda da dediğim gibi çanta yapabilirsiniz, astarlayabilirsiniz içten, yastık yapabilirsiniz. Kırlent oldukça şık ve güzel bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Popcorn bir çiçeğimiz var ve bu şekilde arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buradan başlayacağım. Birleştirme yapacağım ve şu kısımdan da yapacağım. Size göstereceğim. Yalnız bu motifi farklı şekillerde de birleştirme yapabiliriz. Şimdi ben çiçekleri bu kısımlara getirdim. Dilerseniz battaniye yapıyorsanız bir alternatif olarak şu şekilde de, şimdi onu da göstereyim. Göstermek istedim. Evet. Bu şekilde de birleştirebilir. Bu büyük bir dilimi olur. Daha sonra yanına ilaveler yapabilirsiniz. Ben şimdi 4 motif üzerinden size bu modeli kurdum ve anlatıyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de çok şık oluyor. Yanına da yine bunun gibi 4 motiften oluşan bir ya da 2 sıra daha ekleyebilirsiniz böyle ve ilerisine de ekleyerek bu şekilde de kurabilirsiniz. Bunu da görmeniz için böyle göstermek istiyorum. Dediğim gibi bu şekilde kuracaksanız şöyle böyle getireceğiz. Şuradan birleştirme yapacağız. Daha sonra bu ikisini şöyle getirip yapacağız. Ama ben bugün size şu şekilde ilk başta tuttuğum gibi Bu şekilde kuracağım. Bu şekilde de battaniye yapabilirsiniz. Evet. Bu da bir alternatif. Sizlere bunu da göstermek istedim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Mantığını ben anlattıktan sonra eminim çok rahatlıkla istediğiniz şekilde kurabileceksiniz. Şimdi dilerseniz iki motifi birbirine birleştirmeyi, daha sonra buradaki motifleri diğer sıralara birleştirmeyi de hemen anlatayım. Bu iki motifimi kenara alıyorum ve hemen bu iki motifimi birleştirmeyle başlıyorum. Evet. Bismillah diyelim ve hemen yapmaya başlayalım. Şimdi bu şekilde kuracağım için hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Üst üste getireceğiz. Bakın burada ters sırası kaldı. Şöyle çevirdiğimde ise yine burada da ters sırası kaldı. Ben bunu buradan birleştirdiğimde, şu şekilde açtığımda görüyorsunuz aynı şekilde birleşecek. O yüzden böyle yan yana koyun motifinizi, üst üste getirin. Hiç karışıklık olmadan şöyle çevirin ve şu kenardan başlayalım birleştirmeye. Evet, bismillah dedik. Hemen burada ara noktada, köşe noktamızda iki taraftan da geçiriyoruz. Karşılıklı. Karşı karşıya gelmesi çok önemli. Ve bu şekilde buraya bir zincir atıyorum. İpimi sıkılaştırdım. Şimdi devam edeceğim. Yapmam gereken her trabzan arasına. Şimdi buradaki trabzana girdik. Hemen onun diğer karşı trabzanına da geçmem gerekiyor. İkisini bir aldım ve bu şekilde kapattım. Şimdi yine bir ilerisindeki trabzan arasına girdim ve diğer karşı kısmına da. İkisine de karşılıklı arkadaşlar. Burayı da yaptım. Şimdi bu ara yuva kısmına geldim. Yine aynen devam edeceğim. Buraya batıyorum. Hemen birebir karşısına gelen kısma bu şekilde batıyorum. Bir buraya, bir karşısına. Çok sıkı yapıp da kastırma yapmayın. Çok gevşek de yapmayın. Orta bir kararda yaparsak çok güzel bir sonuç alacağız. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz.
Bir buraya, bir karşı gelen trabzan yuvasına. Hiç atlamaksızın böyle karşı karşıya getiriyorum ikisini de ve ikisini tek seferde çıkartıyorum. Evet, yuvalara da aynı şekilde. Şimdi buradaki yuvaya geçtik ve karşısına da şöyle tutuyorum. Oldukça kolay. Evet. Bu şekilde karşıya kadar ilerleyeceğiz. Çok güzel ve şık bir model. Her rengi güzel oluyor. Evet. Şimdi yine bu kısma kadar geldim. Hiç ara atlamadım. Bütün trabzan aralarına ve ara zincir boşluklarımıza battım arkadaşlar. Üstüne almadan ve kapattım. Evet, bu kısma geldikten sonra bir zincir çekiyorum ve şu şekilde elimle esnetiyorum, düzeltiyorum. Şimdi şöyle çevirelim arkadaşlar. Evet. Birleştirme kısmımızı da yapmış olduk. Şöyle tersten de size göstermek istiyorum. Terste şöyle bir çizgimiz oluştu. Dilerseniz bu çizginin üstte kalmasını isteyen arkadaşlarımız da olabilir. O zaman tam tersi bir işlem yapacağız ve o çizgi burada gözükecek. O şekilde de kullanımı gayet şık ve güzel oluyor. Şöyle tutayım. Evet, bu iki motifimizi birleştirdik. Şimdi dilerseniz diğer iki motifi de yapıp hazırlayıp diğer sıraları nasıl birleştireceğimizi, diğer buradaki kısmı nasıl yapacağımızı da anlatayım. Evet, ben iki parçayı bu şekilde birleştirdim. Diğerini de yaptım. Şöyle. Evet, ben 4 parça üzerinden anlattığım için arkadaşlar, sizler daha uzun yapmak istiyorsanız battaniye formatında bu şekilde motiflerinizi uç uca gelecek şekilde aynı bu göstermiş olduğum yöntemle dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Daha sonra ilk sırayı yaptığınızı düşünelim. Burayı 6, 8 istediğiniz ebata göre ölçüp yaptıktan sonra bir diğer ikinci sırayı da yapıp iki sırayı birbirine birleştirme kısmını da ben anlatmak istiyorum. Motifi birleştirmede yaptığımız gibi şöyle alacağız.
Üst üste getireceğiz. Yine bu şekilde üst üste gelecek ve ben bunu birleştirdiğimde yine bu şekilde açtığımda aynı motifler birebir gelmiş olacak. Şöyle üst üste getireceğim. Ters kısım burası, burası da diğer ters kısım. Yani gerçek güzel yüzler önden birbirine bakacak. Biz ters kısımlarından çalışacağız yine. Şimdi burada yine ipimi alacağım. Hemen ilk baştaki köşe noktasından yine ipimi buraya sabitleyeceğim. Evet, bir zincir de atalım, sıkılaştıralım, açılma yapmasın. Şimdi burada hemen ilk trabzan arasına geliyorum ve yine kapatıyorum. Şimdi bir diğerine geleceğim. Bu şekilde atlamaksızın aynı diğerinde olduğu gibi motifleri birleştirerek ilerleyeceğim. Karşılıklı gelecekler. Aralara da batacağız. Evet, şu kısma kadar yapalım arkadaşlar. Mantığımız aynı. Bir öncekinde, şuradakinde olduğu gibi. Şu kısma kadar gelelim. Oradaki ayrıntıyı da göstereyim. Evet, ben buradan başladım. Şu kısma kadar geldim. Şimdi buradaki ara birleştirme noktasını da göstermek istiyorum. Burada da yine hiç atlamaksızın yapacağız ama karışıklık olmasın ya da tereddüt olmasın diye bunu da göstermek istedim. Hem buradaki köşe noktasına hem buradakine yine battım arkadaşlar. Atlamaksızın yaptım. Şimdi yine bu şekilde devam edeceğim. Evet, sıra başına kadar ben yapayım. Videomuz fazla uzamasın. Bitmiş halini tekrar göstermek istiyorum. Evet, bu kısma kadar geldim arkadaşlar. Hemen son olan kısmı da beraber yapalım. Karşılıklı bu artırma, iki zincirli artırma köşe noktalarımızda da geldim, battım, kapattım ve bir zincir çektim. Artık burada ipimi kesebilirim. Burada ipimi keseceğim. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Evet, tığımızı da koyalım. Oldukça güzel oldu. Şöyle şuradan da kastırma yapmasın. Şöyle elinizle düzeltebilirsiniz. Evet, şöyle yakından da tutayım. Oldukça güzel Oldu. Dediğim gibi sizler istediğiniz sayıyla bunu artırabilir, istediğiniz ebatta battaniye yapabilirsiniz. Battaniye yapacaksanız arkadaşlar bir diğer önerimse buradaki beyaz kenarı, bu tamamen bu çiçekli olan motiflerimizi yaptıktan sonra kenarına 1 ya da 2, 3 sizin zevkinize kalmış beyaz kenar gidebilir. Daha sonra kenar oyasına geçebilirsiniz. Battaniyeniz bir boy daha büyümüş olur. Bu da bir öneri. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz sizlere abone olursanız çok memnun olurum. Çok teşekkürlerimi sunuyorum şimdiden. Sizleri Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabıma da davet ediyorum. Oradaki diğer çalışmalarımı da görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bir sonraki videomda inşallah kenar oyasını da anlatacağım sizlere. O kısımda da buluşalım. Yine bu videonun altına da link olarak ekleyeceğim. Tıklayarak hemen ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, sağlıkla kalın.